Ötre, ince harfleri U, Ü arası bir sesle, kalın harfleri U sesiyle okutur. Ru, zi, ka, vu, li, de, kü, ti, be, ü, zi, ne, cu, i, le, zü, ki, ra, ü, mi, ra, ü, hi, ze, gu, fi, ra, zu, ri, be, hu, li, ka, sü, i, le, ye, si, fu, ye, ri, su, ye, he, bu, ye, li, du, hu, mi, le, ru, fi, a, cu, mi, a, vu, zi, a, fe, hü, ve, meselu, amilu, samedu, rusulu, sulusu, kutubu, unuku. Detaylı bilgiye kanalımızdan ulaşabilirsiniz.